Evet, moderatör hafta sonu devam ediyor. Programımızın bu bölümünde sizleri şerbet dünyasında bir yolculuğa çıkaracağız. Osmanlı'da şerbet kültürü nasıldı? Kaç çeşit şerbet vardı? Şerbetlerin yararları neler? İşte tüm bu soruları Osmanlı mutfağının kaybolmaya yüz tutan şerbet kültürünü yaşatmaya çalışan bir isimden, Ali Güler'den alacağız. Hoş geldiniz Ali Bey yayınımıza.
Merhabalar Ayşegül Hanım, hoş bulduk.
Evet, şimdi Osmanlı mutfak kültüründe şerbetin yeri ayrı. Hem saray mutfaklarında hem de halk sofralarında vazgeçilmezdi şerbet. Öncelikle sizden Osmanlı'daki şerbet kültürünü öğrenebilir miyiz?
Şimdi Osmanlı'da şerbet kültürü muhteşem.
Hı hı.
Fakat günümüzde gazlı içeceklerin ne kadar insan vücuduna zararı varsa bu tescilli. Osmanlı mutfağındaki şerbetlerin de faydaları tescilli. Ben izleyicilerimizden özellikle rica ediyorum. İnsanlar hep şerbeti şeker ve sudan ibaret biliyor.
Doğru.
Halbuki bu böyle değil. Bunu böyle bildikleri için şerbeti kesinlikle istemiyorlar. Ben yaklaşık 1965'ten bugüne biz mirasımıza sahip çıktık diyoruz. Ve yaklaşık 10 yıl önce bu şerbetlere vesairelere başladığım zaman dükkanda 10 tane gazlı içecek veriyorsam bir tane şerbet veremiyordum. Bu çok önemli.
O kadar şerbeti tanımıyorduk yani.
Tanımıyorduk. Ve ben hiç yılmadan, hiç bıkmadan televizyonlarda, radyoda, festivallerde, fuarlarda devamlı ikram ettim.
Hı hı.
Devamlı ikram ettiğim için insanlara şerbetlerin tadını alıştırdım. Şimdi o ona bir olan ibreyi biz dükkanımızda günde 10 tane şerbet veriyorsam belki 2 tane filan gazlı içecek veriyorum. O kadar ibreyi tam tersine çevirdim.
O kadar azaldı yani gazlı içecek talebi. Hı hı hı.
Ama bu kolay olmadı Ayşegül Hanım.
Değil mi?
Evet. Ben sizin önce bir nabzınıza bakmak istiyorum. Sizin nabzınız düşük.
Düşük mü?
Evet. Canlı yayından mı?
O zaman belki de <laughs> belki de bu renkli şişeleri görünce.
<laughs> Şimdi
<laughs>
ve ben diyorum ki mesela şunları alalım.
Biz aynı zamanda nabza göre şerbet veriyoruz.
<laughs> Güzel.
Evet.
Buradan mı geliyor deyim? <laughs>
<laughs> Evet. Sizin nabzınız bu arada 45 filan.
Hı hı.
Ama normal sağlıklı bir insanın nabzı 70 ila 90 olması lazım.
Hmm.
Bu Osmanlı mutfağının en önemli şerbeti. Demir hindi şerbeti.
En çok da bilinen değil mi?
Bilinen şerbet. Ama maalesef günümüzde en çok bilinen şerbet olduğu için birçok insan bunu yapmaya çalışıyor. Ve ben diyorum ki bunu lütfen bilmiyorsanız yapmayın.
Hı hı. Ben ilk defa içeceğim bu arada.
Öyle mi?
Evet.
Buyurun.
Bundan önce içmediğime de pişman oldum açıkçası. Çok güzelmiş tadı.
Yani bu şeker ve sudan ibaret değil.
Evet.
Bunu Türkiye'de gerçek orijinal tarifiyle yapan 2-3 kişiden bir tanesi.
Hı hı. Doğru yapmak da çok önemli değil mi?
Doğru yapmak önemli. Bunun püf noktası ne? Niye kimse, birçok insan yapamıyor bunu? Bunun içindeki püf nokta 38 çeşit baharat karışımı.
38 çeşit.
Evet. O yüzden demirindi şerbetinin en büyük özelliği kan yapıyor ve enerji veriyor.
Birçok derde de deva öyleyse 38 çeşit baharat olunca.
Evet. Ama insanlar bu 38 çeşit baharatı bilmediği için ne yapıyorlar? Demirindiği alıyorlar, tencereye koyuyorlar. Kaynarken içine bir çubuk tarçın, bir zencefil, bir karabiber, bitti. Allah rahmet eylesin. Oldu demirindi. Ya değil bu.
Evet.
Demir hindi şerbetinin yapımı 2 gün sürüyor.
2 gün.
Evet. Normal, gerçek, orijinal tarifiyle yapılan demir hindi 2 gün sürüyor.
Meşakkatli yani. Aha.
O yüzden ben özellikle bu demir hindi şerbetini yapan arkadaşlara diyorum ki adını demir hindi koymayın. Madem yapıyorsunuz başka bir şey koyun.
Çünkü demir hindi değil yaptığınız değil mi?
Evet, maalesef. Efendim bu Ali Baba.
Peki bütün şerbetler bu kadar uzun mu sürüyor 2 gün? Yoksa bu demir hindibaya özel bir durum?
Hayır, değil tabii. Mesela ben burada şimdi izleyicilerimize bu Ali Baba, bu diyabetik bir şerbet.
Bu neydi hocam? Ali Baba.
Kastamonu dağlarında yetişen ekşi elmadan olan bir ürün bu.
Bu da güzel. Hı hı.
Şeker hastaları rahatlıkla içebiliyor bunu. Rahatlıkla içebiliyor. Şimdi
Öyleyse şerbetlerin birçoğu zaten derde deva değil mi hocam?
kesinlikle yani bir de bunlar da hiçbir katkı maddesi yok Ayşegül Hanım.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal, %100 doğal. İçinde ne bir koruyucu, ne bir renklendirici, ne bir şey. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok.
Hı hı.
Genelde Türkiye'de şerbet denilince Ramazan akla geliyor.
Evet, Ramazan'da özdeşleşmiş durumda ama.
Evet, Ramazan akla geliyor. Oysa ki biz İstanbul Kadıköy Hasanpaşa'da, marka vermeyeceğim, Demir Hindi şerbetini ve diğer Osmanlı şerbetlerini 365 gün yaz kış sunan nadir mekanlardan bir tanesi.
Hı hı, hı hı.
Demir hindi şerbeti her gün var. Ama diğer yaklaşık şu anda 29'un üzerinde şerbetimiz var.
Mevsimine göre değişiyor hepsi değil mi?
Mevsimine göre değişiyor. Çiçeklere göre değişiyor. Mesela burada getirdim.
Şu pembe olan ne, onu çok merak ettim.
Pembe olan menekşe.
Menekşe.
Evet. Menekşe çiçeğinden olan bir şerbet.
Hı hı.
Mesela burada şu şerbet var. Bakın. Bu şerbet Mevlevi mutfağının çok önemli bir şerbeti.
Mevlevi mutfağının önemli şerbetlerinden.
Evet.
Hı hı. İçinde neler var?
Bunun içindekini söyleyeceğim. Ama önce bir anlatayım bunu isterseniz izninizle.
Tamam.
Mevlevi mutfağının çok önemli bir şerbeti dedik. Osmanlı mutfağının da 1000 yıla yaklaşık bir şerbeti. Yani Osmanlı'dan önce.
O kadar da köklü bir geçmişi var değil mi şerbetin?
Tabii Mevlana.
Evet.
Hazreti Mevlana'nın baş içecekleri arasında olduğu da söyleniyor bunun.
Hı hı.
Ve bu aynı zamanda bir ilaç. Bunu Türkiye'de yalnızca ben yapıyorum. Neden kimse yapamıyor bunu? İsminden dolayı. 1844 tarihli ilk basılı Türkçe yemek kitabında adı aynen geçiyor. Sikencebin şerbeti. Muhteviyatı elma sirkesi, çiçek balı, taze nane yaprakları ve Osmanlı'nın içindeki özel baharat karışımı.
Hı hı.
Bir antioksidan. Sabahları bir bardak aç karnına bundan içtiğimiz zaman bütün vücudu temizleme özelliğine sahip. O kadar şey var. Mesela bugün ne şunu bir alayım, şunu bir açalım. Şimdi yazın evlerimizde kavun tüketiliyor değil mi?
Evet.
Hemen hemen her evde kavunumuz var.
Evet.
Şimdi o kavunların çekirdeklerini ben izleyicilerimizden özellikle bir püf noktası vereceğim. Bu kavunları, çekirdeklerini bir toplayalım.
Atmıyoruz yani.
Atmıyoruz.
Hı hı.
Bir kaba toplayalım bunları. Güzelce yıkayalım.
Hı hı.
Yıkadıktan sonra biriktirdiğimiz kavun çekirdeklerini güzelce bir tepsiye dizerek onları kurutalım.
Tamam.
Ne kadar kuruyacak bu? Bir ay, 15-20 gün. İyice kuruduktan sonra Bunu şekerle beraber harman yaparak havanda veya blender yardımıyla güzel bir ezeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Ta ki ne zamana kadar ezeceğiz bunu? Beyaz bir renk alana kadar.
Beyaz renk alana kadar döveceğiz ya da blenderdan geçirip.
Evet. Bu Osmanlı mutfağının da en önemli şerbetlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Nedir bu? Subye şerbeti.
Subiye şerbeti.
Subye. Gerçek subye şerbeti, şimdi neden yapıyoruz bunu? Kavundan yapıyoruz.
Hı hı.
Kavunun çekirdeğinden yapıyoruz.
Evet.
Ama gerçek subye şerbetinde, orijinal subye şerbetinde kavun kokusunu almazsınız.
Hı.
Bunun da püf noktası burada. Eğer subye şerbeti kavun kokuyorsa o subye şerbeti değil.
O zaman da.
Nasıl demirindi şerbetini diyoruz ki bunu yapmayın. Eğer yapıyorsanız da adına demir hindi koymayın.
Hı hı.
Başka bir şey koyun ya. Osmanlı şerbeti değil. Veli'nin şerbeti değil ama demir hindi koymayın. Demir hindi şerbetini Türkiye'de gerçek orijinal tarifiyle yapan 2-3 kişiden bir tanesi. Bu ne dedik buna? Subye şerbeti.
Evet.
Buna yaklaşık bir bardak su bardağı veya bir kase kavun çekirdeğine yaklaşık 250 gram gibi bir şeker. 250 gram şekerin yanında da 8 kilo su.
8 kilosu.
Bunu şimdi blenderda ezdik ya.
Evet.
Blenderda ezdik, bu macun kıvamına geldi.
Hı hı.
Macun kıvamına gelene kadar havanda veya blenderda bunu çekiyoruz.
Tamam.
Bunu çektikten sonra bu suyu ilave ediyoruz. Ama suyu da özellikle bu ya arıtma demeyeceğim. Arıtma sular çünkü tamamen içinde hiçbir vitamin bir şey kalmadığı için damacana su özellikle söylüyorum.
Ha, damacana su kullanılsın.
Evet, damacana suyla bunu güzel bir şekilde yapıp afiyetle içeceğiz. Ama burada gene bir püf noktası var. Bunu yaptıktan sonra yaklaşık 3 gün içinde bunu tüketmemiz lazım.
Ha, süresi var. 3 gün içerisinde tüketilmesi gerekiyor.
Evet, özellikle subye şerbetini.
Hı hı.
Şimdi diğer şerbetlerde benim bir çalışmam var.
Hı hı.
Bunu inşallah yakında yeni bir markayla tüm Türkiye'ye de kargoyla göndereceğiz. Bu hizmetimiz de olacak ve bunu içine hiçbir katkı maddesi koymadan, koruyucu dahil 60 güne çıkartma şeyimiz var.
Çıkartacaksınız.
Eğer olursa, ama 30 gün şu anda mümkün.
Hı hı hı. Hı.
30 gün mümkün. Efendim burada ne var?
Şimdi burada da sumak şerbetimiz var.
Sumak şerbeti.
Sumak. Sumak şerbeti bu da çok özel şerbetlerden bir tanesi. Ama sumak şerbetini özellikle, şimdi her şerbet her insana iyi gelmez Ayşegül Hanım.
Ha bir de böyle bir durum var.
Tabii, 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 tabii.
Ha, az önce bahsettiğiniz şekerli ise diyabetliyi rahatsız eder gibi.
Tabii, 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 tabii. Mesela bu sumak şerbetini yüksek tansiyon hastaları içmemesini ben özellikle tavsiye ediyorum ve içmesinler.
Hı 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 hı.
Kesinlikle. Çünkü sumak yüksek tansiyonu çıkartan bir şey. Efendim, nasıl yapıyoruz bunu? Sumağımızı bir gece veya bir gün öncesinden güzel bunu bir suya batırıyoruz.
Hı hı.
Bu güzelce suda kendisini salıyor. Hani dedik ya mesela su şerbeti kolay işte yapılması filan.
Evet.
Ama bu ondan biraz daha zor.
Hı.
Çünkü tabii yani neden zor?
Hepsinde dereceleri var değil mi? Zorluk dereceleri.
Bunda şimdi 2 gün bir süre var.
Hı hı.
Bunda da 2 gün. Çünkü beklemesi, demlenmesi bunlar çok önemli. Yoksa al, ıslat, süz böyle değil.
Kaynat değil, evet.
Değil. Bunu suya koyduktan sonra bu iyice kendisini salacak ve demlenecek.
Hı hı.
Demlendikten sonra ertesi gün pekmezimizi ilave edeceğiz.
Pekmez konuyor içine.
Evet, üzüm pekmezi.
Hı hı.
Buna özellikle pancar pekmezi de olur. Pancar pekmezi de olur. Pancar pekmezini de tavsiye ederim. İzleyicilerimiz bulsunlar pancar pekmezini.
Hı hı.
Daha doğru, daha güzel ve sumak şerbetine de güzel de yakışıyor. Bunun iştah açıyor bu.
İştah açıcı bir özelliği var.
Evet, evet. İştah açıyor. Mesela şey getirdim mi ben? Evet. Mesela orada bir kırmızı bordo renkli bir şerbetimiz var. Size şundan da bir parça ikram edeyim. Bu şimdi şerbetlerin tarihi o kadar çok eski ki. Osmanlı mutfağı, Osmanlı'da sarayda padişaha şerbet ikram ediliyor.
Hı hı.
Padişah şerbeti o kadar çok beğeniyor ki kişinin verdiği o şerbet tasına padişah Bir külçe, külçe değil,
Akçe, altın, para.
bir torba, bir kese.
Ha, ha.
Bir kese altın atıyor. İşte veren kişi çok memnun oluyor filan. Bu böyle halk arasına gidiyor. Padişah ne zaman
Padişah ismi var mı yoksa bütün padişahlar mı?
yok. Özellikle şu anda işte dizisinin oynadığı Kanuni Sultan Süleyman.
Kanuni.
Özellikle bu tarihte de geçer zaten.
Hı hı hı.
Ve bu şey olduktan sonra halk arasında işte bu otağları filan gezerken padişah devamlı şerbet sunan insanların kaselerine bir kese altın atıyormuş. Osmanlı'da şerbet o kadar önemli, o kadar mühim.
Evet.
Bu şerbetimiz de C vitamini deposu.
C vitamini deposu.
Evet.
İçinde neler var? Hastalıklar için korunmak için şimdi tam zamanı değil mi?
Evet, kesinlikle şu anda çünkü tam havalar bir dün arabaya bindim 30 derece. 10 gün önce
Güzel.
10 dereceydi. Dolayısıyla tam bu havaların özellikle şerbeti bu.
Evet. İsmi neydi hocam onun şerbetin? C vitamini deposu olan?
Hürrem Sultan bu.
Hürrem Sultan.
Ama şimdi bizi bilenler çok iyi bilir. Bu diziyle bizim hiçbir alakamız yok.
Hı hı hı.
Bunu biz 10 sene önce de bunun adı Hürrem Sultan'dı. Şimdi de aynı.
Şimdi de evet 10 sene sonra da o.
Evet. Hatta bir ara özellikle bu tepkileri ben çok aldım. Hatta Kanal 24'e de katılırken de özellikle onu da düşündüm. Siz sordunuz da ben söyledim. Yoksa ben söylemeyecektim.
Söylemeyecektin evet. Sadece padişah demişti.
Çünkü evet insanlar işte bir dizi oldu. Bütün herkes onun üstüne bir şeyler işte yüzükler. Hayır değil. Yapanlar da var bunu ama gerçek değeriyle yapanlar da var. Ben de kendimi gerçek değeriyle yapanlardan birisi olarak görüyorum. Burada mütevazi olmayacağım. Ali Baba'yı beğendiniz mi?
Evet, hepsi, üçünü de çok beğendim.
Ali Baba diyabetik.
Hı hı.
Yani eğer kişi özellikle şeker hastasıysa kesinlikle hiçbir zararı yok.
Hiçbir zararı yok yani.
Şey yapabiliyor. Rahatlıkla kullanabiliyor.
Peki şimdi Osmanlı döneminde bir kültür dedik şerbet için sunum tarzı da önemli miydi?
Çok önemli. Çok çok önemli.
Nasıl sunuluyordu, ikram ediliyordu misafirlere?
Şimdi işte özellikle mesela bu askıyı getirdim. Gerçi tabii o zamanlar böyle bir şey yok.
Hı hı.
Ama buna benzer ürünlerle bir şölen havasında sunulur. İşte şerbetçiler gelir, sokaklarda şerbeti döker. Saraylarda padişaha böyle gelir, altın işte taslarda vesairelerde.
İkram ediliyordu.
Şimdi ben neden bu kadar yozlaştık? Ben size soracağım. Neden? Yani hep diyoruz ki biz Osmanlı mutfağı, Türk mutfağı. Dünyada birinci. Sizce öyle mi?
Bilemeyeceğim. <laughs>
Bence değil. Ben bunun bir işletmecisi olarak, bir gönüldaşı olarak, bir emekçisi olarak ben Osmanlı mutfağının ve Türk mutfağının dünyada hiçbir yeri olmadığına inanıyorum.
Hı hı.
Bugün yaklaşık 6 sene önce bu <clears throat> Arap dünyasında bir restoran açıldı. Dünyanın en büyük restoranı açıldı. Ve burada 5 tane ana mutfak var. Bizim komşumuz olmasına rağmen 5 ana mutfakta Türk mutfağı ve Osmanlı mutfağı yok.
Süremiz çok kısaldı. Arkadaşlarım uyarıyorlar. Kısaca neden diyeyim?
Neden? Çünkü biz hiç tarihimize sahip çıkmıyoruz.
En büyük problemimiz bu değil mi?
Evet. Ben izleyicilerimizden özellikle rica ediyorum. Bana gelen turistlerin birçoğu yemekleri yedikten sonra bana diyorlar ki Ali Bey, biz Türkiye'ye geliyoruz, bize İtalyan mutfağını sunuyorlar.
Doğru.
Fransız mutfağını sunuyorlar. Uzak Doğu mutfağını sunuyorlar. Biz Türkiye'ye geldiysek Türk mutfağını istiyoruz, Osmanlı mutfağını istiyoruz.
Türk yemekleri yemek istiyoruz.
Ama onları götürürlerse onlar da yiyebilecekler.
Evet.
Götüremedikleri için maalesef o insanları bir Fransızı Fransız mutfağına getiriyor ki Fransa'da onun alası var.
Doğru.
Ben özellikle Türkiye'de yurt dışından misafir ağırlayan dostlarımıza, arkadaşlarımıza rica ediyorum. Türk mutfağına, Osmanlı mutfağına ve Osmanlı şerbetlerine sahip çıkalım.
Sahip çıkalım değil mi?
Gereken önemi ve desteği verelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ne yazık ki daha uzun konuşmak isterdik ama süremiz bitti.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, moderatör hafta sonunun sonuna geldik. İyi hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın.